Ha, e, Sadıkçım, şimdi oraya gidiyoruz ama perhizine orada da devam edeceksin.
Ha, içki içmek de yok.
Yağlı, kızartma da yok.
E o zaman niye gidiyoruz? Ekmeğimizi doğrayalım, çorbamızı burada içelim.
Gel Sadık, tamam de çıkalım hadi. Baş edilmez bunlarla.
Hadi iyi akşamlar çocuklar.
Yemeğinizi yiyin kızım.
Tamam anne.
Hadi çocuklar.
İyi eğlenceler.
Güle güle.
Oh nihayet.
Vallahi kızlar hep aynı abi. En ufak şeyde biz neyiz, o kim, biz ne oluyoruz? Hiç bitmiyor yani. Hayır, Derya'yı da üzmek istemiyorum tabii de. Ne bileyim işte ya.
Adam gibi duracaksın o zaman. Ona göre davranacaksın.
Sen anlatsana abicim, ne oldu?
Abi umursamaz davrandım. Yani alındı biraz, farkındayım. Ya ben kendimi affettiririm de. Yani lisedeki kıza da gidip evlenme teklif edecek halimiz yok yani, değil mi? <laughs>
Saçmalama oğlum. Bak abicim. Şimdi burada hani oturuyoruz, konuşuyoruz ama... Ya bu bahsettiğimiz kızlar benim baldızlarım. Benim size ne yapmanız gerektiği ya da ne yapmamanız gerektiğini söylemem doğru olmaz. Ama şunu biliyorum. Eğer birini seviyorsan peşinden sonuna kadar gideceksin. Ama seviyorsan.
Ben de dönüşün kalbini kırdım ya. Acaba penceresinin altına gidip ona şiir falan mı okusam? Sever öyle romantik şeyleri. <laughs> Oy çalı kuşum ya.
<laughs> Allah Allah. Çalı kuşum diyor. Oğlum siz delirdiniz mi? Biriniz diyor evleneceğim, öbürü diyor serenat yapacağım.
Vallahi haklısın abi. Biz de kızları kırıp döküyoruz, sonra da pişman oluyoruz yani.
Bana fena fikir gibi gelmedi yani hani. Hani yani. Yani.
Hakan'a çok sinirliyim ya. Pis gıcık. Bir de Canan delisi.
Derya'cığım biraz sakin olmayı denesen mi acaba? Hayır fazla abartmışsın kızla kavga ederek.
Ne yapayım abla, sinirim tepeme zıpladı.
Şu okul bir bitse bir daha hiç kimseyi görmek zorunda kalmayacağız. Bu sayede kimseye sinir de olmayacağız.
Aa ne oldu Dönüş?
Serdar'la arası bozuldu.
Ne oldu yine?
Kalbimi kırdı biraz.
Dönüş. Fazla mı alınganlık yapıyorsun?
Ay sen de alınganlık yaparak üstüne gitme çocuğun. Annem zaten fazlasıyla sıkıştırıyor biliyorsun.
Ya, orası öyle de ne bileyim. Kırıldım ben işte. Abla, sen esas yarın ne yapacaksın?
Bence gitmelisin. İnsan onuru, gururu için yaşar. Neyse ne ya, kararlı olmak lazım.
Bence gitme. Somer enişte çok üzgün. Hem ben biliyorum siz bir gün çok mutlu olacaksınız. Bazı aşklar da böyle acıyla başlıyor işte. Ama sizinki çok güzel olacak, ben eminim.
Dönüş, o senin okuduğun romanlarda oluyor.
Deryacığım, senin okuduğun romanlarda da genelde gerilim, korku, cinayet oluyor.
Hiç boşuna tartışmayın. Hayat ikisi de değil kızlar.
Bakın beyler, madem bu işe başvurduk, o
Bu ses ne ya?
Somer'in sesi değil mi o?
zaman beraber yapalım.
Gene kaçıracak seni, aksiyona gel.
O zaman sen başla.
Ben sanki Serdar'ın sesini de duyuyor gibiyim.
Biz sana eşlik edeceğiz.
Oğlum niye ilk önce ben başlıyorum? Gelin işte hep beraber başlayalım ya.
Abi senin başlaman lazım. Olay sende şu anda.
Ya böyle... Ya benim dediğim gibi olacak.
Abi senin başlaman lazım. Çıktılar çıktılar.
Hakan?
Somer?
Serdar?
Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım başımda değil. Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun. Onlar ipe sapa gelir şeyler değil. Seni sevmiyorum dedim yalandı. İstemiyorum artık palavra. Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma. Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma.
Abi devam.
Şişt, sakın yumuşamayın.
Son zamanlar yaptıklarıma bakma ne olursun. Benim aklım başımda değil. Sana söylediklerimi kafana takma ne olursun. Onlar ipe sapa gelir şeyler değil. Seni sevmiyorum dedim yalandı. İstemiyorum artık palavra.
Getirin.
Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam.
E bunlar ne Derya? Su. Ne yapacağız bunları?
Dökeceğiz.
Ya Derya olmaz, hasta olurlar.
Görürsen bir gün şaşırma.
Madem kapında sırılsıklam diyorlar, ıslanacaklar.
Beni böyle çaresiz, beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Hadi, hadi.
Ellerimde çiçekler, kapında sırılsıklam.
Şu anda odasının camına çıkarsa yarın mahkemeye gelmeyecek.
Abi hemen umudunu kaybetme ya. Daha yeni ıslandık.
Sinirli ya şimdi. Ondan abi.
Hadi gidelim abi.
Aa çıktı çıktı abi. Bakın. Kim çıktı kim?
Gelmeyecek. Ayrılmayacağız. Gelmeyecek. Hadi gidelim.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.